Sevgili dostlarım, bugün dört Ocak iki bin yirmi iki Salı. Kazdağları, Hanlar, Kırk Çeşmeler mıntıkasına geldik. sekiz kilometre yürüdük. Şimdi arabamızın yanına geldik. Burada bir Bilal ustamızın, ustamızın mangal parti ikramı var. Şimdi ona başlıyoruz. Ben de size coşan dereleri çekmek istedim. Sevgili dostlarım, Kaz Dağları'nda böyle isimsiz binlerce dere ve çay vardır. Akarsu vardır. Bunların hepsi menba suyu ve içilir. Evet, görüyorsunuz. Bak, buradan ayrı bir dere geliyor. Buradan da ayrı bir dere geliyor. Gördüğünüz gibi. Yine bu mıntıkada alabildiğine çeşmeler var. Tam karşıda görüyorsunuz vatandaşın birisi bir hayrat çeşmesi yapmış. Hemen yanımda yine bir hayrat çeşmesi var. Gördüğünüz gibi. Sadece şu alanda sevgili dostlarım, bakınız bir tane de burada var. Bir tane şu ileride var. Bu arada Bilal Usta mangal işine başladı. Kolay gelsin Bilal Ustam.
Sağ ol hocam, sağ ol ha.
Heh.
Ha, karnımız acıktı.
Evet. Evet, şu karşıda görüyorsunuz dostlar. Bir çeşme de orada var. Hemen bir çeşme karşıda, bir çeşme onun yanında. Daha karşıda tam iki çeşme daha görüyorum. İnanın bak şu arabanın üstünden görüyorsunuz beyaz, bembeyaz bir çeşme daha. Bu yol boyunda giderken en az e, otuz beş kırk tane çeşme gördüm. Bol bol çeşme var. Allah razı olsun hayratçılarımızdan. Çünkü burası piknik alanları. Yazın buraya bol miktarda piknikçiler gelirler. Piknik yapmak için. Şu anda bile ileride görüyorsunuz bir grup var. Gelmiş piknik yapıyor. Bu arada köpeğimiz geçen de geldiğimizde de doyurmuştuk. Şu anda da doyurduk. Bunun arkadaşları vardı. Henüz onlar gelmediler. Birazdan onlar da gelir. Biz onlara yem getirdik. Zaten biraz da onları doyurmak için bugün buraya geldik. Yoksa artık e, Küçükkuyu, Darıderesi, e, Şelaleler mıntıkası diyeyim yani. Şelaleler mıntıkasına artık gezilerimize başlayacağız. Çünkü yeterince e, yağmur yağdı. Dereler ve şelaleler coşmuştu. Evet sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu bir gün, mutlu bir ömür diliyorum. Sevgiyle kalın dostlarım. Evet, mangalımız birazdan hazır olacaktır. Süleyman Bey kardeşim kolay gelsin.
Teşekkürler İbrahim abiciğim. Ateşimiz iyice harlandı.
Evet, harlandı. Çok güzel ateşimiz. Sevgiyle kalın dostlarım.